With the innovative minigames, character customization, and many other features created by the Alhament team, exciting adventures are just a few steps away. Inside, you'll experience crazy challenges and unexpected situations, and all you have to do is in your server list
Exclamation mark.
Alhament the mod. You can enjoy the fun on our server. Remember, never ever approach these gates without the knowledge of the server admin. Or else...
Welcome to the pit of hell. Negative situations.
Bunca korkunç creepypasta içeriğinin Gmod gibi bir oyunda var olması aslında hiç de garip değil. Sonuçta Legolardan yapılmış bu sansürlü oyun bile bunları yapabiliyor. Günümüz Sandbox'ın atası Steam atölyesinin neredeyse %60'ını kaplayan eklentileri bulunan Gmod mu? Derin konular ile işlenmiş, hakkında onlarca teorilerin ve on yıllarca konuşulacak olan ARG içerikleri gibi unsurları mı bulundurmayacak? Belki Steam atölyesinin %60'ını bulundurmayabilir. Ulan bu oyun yüzünden 1998'den beri gizemli bürokrat temasındaki herifin kafasını tuvalete sokup 12 yaşındaki bebelerin eline oyuncak yaptılar. Benzetmeyi anlamayanlar için Skibidi Kratos, dur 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 dur, bu beni bile aşar. Yani sizler demek istediğimi anladınız. Böyle bir saçmalığın çıkmasına vesile olan bu yapıtın onlarca komedisi olduğu kadar da gizemi bulunmakta. Peki ya ben sizlere bugün ne gizem ne de teori olan gerçekten oyun içerisinde yaşanmış bir şeylerden bahsetsem ne düşünürsünüz? Tüm Gmod camiasının karşılaşmak istemeyeceği şeyler herhalde siyah adamla karşılaşmak veya oynadığı haritadan indirdiği bir eklentiden ya da giriş yaptığı sunucudan dolayı bilgisayarının virüs kapması olacaktır. Sonuçta Gmod Steam üzerinde bulunan ve topluluk kullanıcıları tarafından çeşitlendirilen sıradan bir sandbox oyunu. Rastgele bir insanın oluşturduğu bir virüs nasıl oluyor da kullanıcının oyununu ve bilgisayarını bozabilir ki? İşte sizlere haklarında sayısız tartışma konusu açılan iki gizemli Gmod virüsünden. Gman virüsü ve Cough virüsü. Öncelikle en korkutucu olanla başlayalım. Gman virüsü ilk olarak 2009 yılında ortaya çıkmaya başladı. Virüsün çalışma mantığı gayet basitti. Oyun içerisinde bir eylem gerçekleştirdiğiniz an virüs tetikleniyor ve ekranınıza G-Man'in yüz dokusu korkunç bir ses ile geliyor. Bu süreçte de oyununuz donuyor ve çığlık sesiyle ekranda G-Man'in yüzü ile kalıyorsunuz. Eğer olur da burada oyunu kapatmaya çalışırsanız <laughs> hahaha no yazan bir mesaj bildirim olarak çıkıyordu. Bundan kurtulmak için oyunu direkt kapatmaya zorlarsanız, yani Alt F4 atmanız durumunda ise hayır, şimdi cehennemin çukurundasın, smile face yazan bir mesaj çıkıyordu. Bundan sonrasında ise virüs reklam engelleyicisi olmayan Internet Explorer'ı açıyor. Unutmayın, Bundan 15 yıl kadar öncesi. Daha dolar 1,5 TL seviyelerinde. Peugeot 2007 şu modelini söyleyemediğim 1.4L16V 90 HP araba bile 31.190 TL. Reklam engelleyici sizce ne kadar işe yarayabilir ki? Internet Explorer üzerinde durmaksızın tekrar ve tekrar yeni sekmeler açılırken arkada eşcinsel pornosuna bakıyorum diyen bir adamın sesi durmaksızın tekrarlanıyor. Açılan bu sekmelerde genel olarak virüs bulaşmış tehlikeli linklerin bulunduğu sahte reklamlar içermekte. Ayrıyetten Fandom Wiki'de yazdığına göre virüs bu sekmelerin yanında Yahudiler adında artı 18 bir video dosyasını indirmekteymiş. Ayrıca şu konuda da bilgilendirmekte fayda var. Tüm bunlar yaşanırken bilgisayarınızın başında korkudan altınıza sıçmak haricinde yapabileceğiniz pek bir şey bulunmamakta. Virüs mouse'unuzun imlecini sağ üst köşede sabitlemekte. Bu da ne sekme kapatmaya ne de indirilen dosyaya engel olmaya yetecek gücü sizlere vermekte. Sonuçta 8 yaşında pasta kafalı bir veletseniz fişi çekmeyi nasıl akıl edebilirsiniz ki? Şimdi asıl sıkıntılı tarafa gelelim. Bu virüs hakkında güncel kaynak ne kadar ararsam arayayım adam akıllı bir kaynak bulunmamakta. Reddit'teki veya çoğu internet forumundaki olayların hepsi bir ARG çalışmasından ibaret. Bu da bu virüsün sanki siyah figür gibi bir zamanlar ortaya atılan creepypasta gibi bir şey olduğunu düşünmemize sebep olmakta. Ama hayır, bunun için sadece sıradan bir creepypasta diyemeyiz. Çünkü 2009'dan kalma GameFAQs'in şu forum gönderisine baktığımızda Nelson 340 isimli kullanıcının açtığı bu gönderide sanki Gman virüsüyle karşılaşmış ve yaşadıklarını anlatıyor gibi gözüküyor. Diğer kullanıcıların yaptığı cevaplardaki kanıt niteliği taşıdığını düşündüğüm linklere bastığımızda ise bu linklerin zamanın ışığında kaybolduğunu görmekteyiz. Ama sıkıntı yok. Gizli Uno kartımızı kullanabiliriz. İnternetin geçmiş arşivi olan Wayback Machine. Wayback Machine'e artık kullanılamaz durumda olan bu linkleri attığımızda ise bir tane link, Steam Community linki, 2017 tarihli halini görebiliyoruz. İçerisine baktığımızda adı yazmayan bir kullanıcının 23 Temmuz 2009 tarihinde bu gönderiyi oluşturduğunu görmekteyiz. Bu tarihi aklınıza kazıyın. İleride işimize yarayacak. Unutmayın, Nelson bile oluşturduğu forum gönderisini Temmuz'un 29'unda yapmıştı. Yani buradaki Steam yazısından bir hafta sonra. Elimizdeki en eski kanıt bu oluyor şu anlık. Bu tarih 23 Temmuz 2009 önemli. Gönderide bu virüse yakalandığını ve ne yapması gerektiğini sorduğunu görüyoruz. Gönderideki cevaplara ve sonuçlara baktığımızda ise herhangi bir mantıklı bir yanıt bulunmamakta. Yani işimize yarayacak hiçbir kanıt yok. Ama Nelson'ın yazdığı yazıya göre normale göre ekstra bir olay daha yaşanmakta. Virüsün sekmelerden hemen sonra Steam üzerinde Christer adlı kullanıcının chatine bağlandığı yazılmış. Anon adlı kullanıcının yazdığına göre de Christer is awesome olayı yine zirvelere ulaştı. Peki Christer tam olarak kim? Kendisini ne kadar araştırmış olsam da maalesef ki hakkında pek bir bilgi bulamadım. Bulabildiklerim arasında bir gmod mod yapımcısı ve hacker olduğuna dair söylentiler vardı. Söylenene göre Christer Gman virüsünün yapımcısı. Ama bunu gerçekten bilmenin bir yolu yok. Şimdi demin söylediğim tarihi aklınıza kazımanızı istemiştim. 23 Temmuz 2009. YouTube üzerinde Kitty0706 isimli kullanıcıya baktığımızda kendisinin komedi kategorisi altında mizahi videolar yaptığını görmekteyiz. En çok sevilen videolarını incelediğimizde Team Fabulous 2'nin animasyon ile yapılmış bir parodi videosu olduğunu görüyoruz. Video içerisinde bir sıkıntı yok. Normal bir eğlence videosu. Ama 12 Mart 2009 tarihinde paylaştığı şu videonun 5,50. Dakikalarına geldiğimizde gmod oynayan bir adam görmekteyiz. Az önce izlediğimiz klipte gariptir ki bilgisayardaki oyun hiç de sahte animasyon yapılmış gibi gözükmüyor. Sanki oyun içerisinde direkt kayıt alınmış gibi. Hatta sağ alt tarafa dikkatli bakarsanız Steam bildiriminin ucunu bile görebilirsiniz. İşte şimdi işin gariplikleri burada başlıyor. Eğer bu virüs video için olsun diye yapıldıysa nasıl oldu da dışarıya sızdı? Cevap belki de Chrisester'dadır. Kendisi sonuçta kötü bir şöhrete sahip hacker. Bu videodaki virüsü görüp gerçekten de gmod camiasına salmış olamaz mı? Şimdi burada benim gözümde iki seçenek var. Ya Gman virüsü diye bir şey yok. Sonuçta tarihlere dikkat ettiğimizde Kitty'nin videosundan önce bu virüsle karşılaşan olmamış. Ama videodan sonra forumlarda ve gönderilerde gördüğümüz kadarıyla nasıl oluyorsa bir anda bu virüs hakkında karşılaşan onlarca insan türemiş. Bir hali garip değil mi? Bir diğer seçenek ise demin de söylediğim gibi Chrisester bu videodan etkilenip Gman virüsünü hayata geçirdi. Bence en mantıklısı Chrisester bu virüsü yaptı. Sanırım hiçbir zaman net bir kanıtımız olmayacak. Bu konuda tamamlanmamış aşırı fazla boşluk var. Yani düşünsenize, oyun içerisindeki dosya bilgisayarınıza sızıyor komple. Bu teknik açıdan gayet normal bir şey değil mi? Oyun diye trojan indirmek, virüs indirmek. Oyunu çalıştırdığında aslında virüsü çalıştırıyorsun. Gayet normal bir şey. Ama bu Gmod'un bir eklentisinde Steam içerisinde nasıl olabiliyor? İşte burada bir gariplik var. İçeride bir açık var. Ve bu açık uzun süredir devam ediyor olacak ki 3 Haziran 2022 günü. Belki bilenleriniz vardır. Gmod topluluğunun kalbini kıçına indiren bir olay yaşandı. Glue Library olayı.
Look, it's just a game. Look, it's just a shark on the screen. It's just a game. It's just a game.
Glue Library, Gmod için ekstra Lua işlevselliği sağlayan bir moddu. Temel mantığı ile Action Extension özelliği Gmod içerisinde Max Payne özellikleri kazanmanızı sağlıyordu. View Extension, birincil ve üçüncül kamera açılarına göre oyuncu modelinde düzenlemeler yapıyordu. Konsola standart olarak third person veya first person olarak değil de direkt oyunu ister first person shooter isterse third person shooter oyunun kamera sistemini baştan değiştirip hangi moda geçerseniz her şeyi ona göre düzenliyor. Son olarak da Ambient Occlusion. Kısaca oyuna RTX gölge sistemi ekliyor.
Glue Library temelde bu üç sistemi kullanmakta ve bu kadar işlevsel çalışan bir eklentiyi de tabii ki de on binlerce insan kullanmaktaydı. Ama bir Steam Pipe güncellemesi sonrası her şey alt üst oldu. 2022'nin 3 Haziran günü gelen güncellemeden sonra eklenti üzerinde onlarca Lua hatası oluşmaya başladı. Bu da eklentinin yaratıcısı Isaac için inanılmaz bir dertti. Oyunculardan gelen küfürler, hayatında yaşadığı onlarca psikolojik sorun Isaac'in delirmesine sebebiyet verdi. Onu bu duruma düşüren Valve ve oyunculardan intikam almalıydı. O da kendisince yapılması gerekeni yaptı ve 3 Haziran günü Glue Library'ye bir güncelleme getirdi. Bu güncelleme ile Garry's Mod oynamak için oyunu açan masum bir oyuncu oyun içerisinde aynı Gman virüsünde olduğu gibi bir eylem gerçekleştirdiği an ekranına şimdi bunu normal bir şekilde YouTube tarafından kafama vurulmadan önce tarif etmem lazım. Şimdi Bleach'teki Hollow'ların vücutlarında delikler var değil mi? Çoğunuz Bleach'i biliyorsunuzdur. Şimdi bu deliği sırt bölümünün biraz altında hayal edin ve Hollow bu delik ile sizleri öldürecek. Ama bunun için erkek Hollow'un deliği elleriyle iyice açması lazım. İşte aynen böyle bir görsel. Umarım aklınızda canlanmamıştır. Tam bu esnada da arkada bağıran adam MP3 çalmakta. Şunu da belirtmekte fayda var. Glue Library hiç de eski bir eklenti değildi. 2021 yılında çıktı. Diğer eklentiler gibi bu da abone olarak eklenen bir eklentiydi. Hani bazen biliyorsunuz bir eklentiyi ekleyeceğiniz zaman yanında bir eklenti daha ekler. İşte Glue Library onlardan birisi. Siz eklemeseniz bile kütüphanenize eklenebilirdi. Yani siz oyununuza 2B'nin artı 18 bir modelini eklemek istediğinizde Glue Library'de otomatik olarak eklenebiliyordu. Bu küçük eklenti on binlerce insanın bir Hollow'un deliğinden korkmasına sebep oldu. Söylememe gerek yok tabi ama anında modların tamamı Steam üzerinden kaldırıldı. Ve modların yapımcısı Isaac de Steam üzerinden banlandı. Yani sonuç olarak bir eklenti bunu yapabiliyorsa delinin biri de ekrana Gman'in yüz dokusunu getiremez mi? Tabii ki de getirebilir. Ama Glue Library'de olduğu gibi bunu gerçekçi bir şekilde kanıtlayacak yeterli delilimiz olmadığı için şu anlık Gman virüsüne uydurma demeye devam edebiliriz. Resmi adı ile cough virüs, yani öksürük virüsü. Gman virüsünün aksine gerçekçi kanıtlar ve oyuncu geri bildirimleri ile varlığı kanıtlı olan bir virüs. Gmod içerisinde yer alan bir Lua hatası sayesinde yaratıcısı kimdir bilinmez ama Gmod'un sunucularında oldukça ses getirmişti. Virüsün çalışma mantığı koronavirüsle aynı mantıkta. Eğer ki enfekte olan kişi oyuncu ise sunucuya giriş yapıldığı esnada virüs arkada sunucunun yapılandırma dosyalarını çıkarmaya çalışmaktaydı. Başarılı olması durumunda ise sunucu içerisinde cough virüsünün kaynaklarını tutan bir DLL dosyası yükleyerek sunucunun da enfekte olmasını sağlardı. Bu dakikadan sonra virüs taşıyıcı olmayan bir kişi enfekte sunucuya giriş yaptıktan sonra sunucunun yükleme ekranında kullanıcının bilgisayarına inen Lua kodları içerisinde virüs de bulunmaktaydı. Bu sayede sunucuya ilk defa giriş yapan o oyuncuya da bulaşmaktaydı. Ama enfekte olmanız yeterli değil. Eğer ki başka bir oyuncuya yaklaşırsanız virüs ona da sekiyor. Aynı gerçek hayatta olduğu gibi.
Ve bu şekilde bütün sunucuya yaymış oluyorsunuz. Peki olay sadece virüsü yaymak mı? Hayır. Virüs sunucuyu ele geçirdiği zaman sunucunun adının yanına 3 adet ünlem işareti eklemekte. Bu sayede sunucu listeler bölümünde en üst sıralarda bulunabilecek ve daha fazla oyuncuyu sunucuya çekebilecek. Virüsün gösterdiği semptomlara baktığımızda oyuncular oyun içerisinde hiç durmadan öksürmekte ve oyun chatine de cough mesajı atılmakta. Bu mesaj spamlama işi sadece oyun içerisinde de kalmayıp Steam üzerindeki arkadaşlarınıza bile cough cough mesajı göndermekte. Bütün bu şeylere rağmen diyelim ki oyunu oynamaya devam ettiniz. Belli bir zamandan sonra bam, sunucudan atıldınız. Peki ya neden? Virüs yayılma işlemine devam edebilmek adına oyuncuyu belli bir zamandan sonra oyundan atmakta. Dolayısıyla da oyundan atılan oyuncu tekrardan oyuna girecek ve tekrardan yeni bir sunucuya giriş yapacak. Ve döngü de aynı şekilde devam edecek. Bu virüs resmen oyun içerisinde kendi ekosistemini kurmuş. İşin güzel tarafından bakarsak, az önce dediğim gibi bu virüs oyunun direkt iç kaynaklarına erişebiliyordu. Yani bunun yapımcısı istese bütün Gmod camiasını sarsacak şeyler yapabilirdi. Emin olun ekranı yüksek sesle Skibidi Gman koymaktan çok daha fazlasını. Garry virüsün yayılmasından bir saat sonra hızlıca hatayı fark etti ve hızlı bir güncelleme ile sorunu ortadan kaldırdı. Geriye ise bu virüsten Steam kullanıcı adları WinFixit olarak değiştirilmiş hesaplar kaldı. Win'in tam olarak kim olduğu bilinmese de birkaç kişi teori olarak eski bir Steam çalışanı olduğunu düşünmekte. Temelde Gman virüsünden de tehlikeli olan Cough virüsü istese Gmod'un anasını bile ağlatabilecek bir sorun yaratabilecekken yapımcısı sadece insanları korona etmek istemiş gibi. Anlaşılan herkes Isaac kadar kötü niyetli olmayabiliyor. Evet, bir oyunun antika çağlardan kalma jumpscare atışına ve kendi içinde yaşayan fotosentez yapabilen bir domates bitkisi bulundurmasına şahit olduk. Tüm bu olayların yaşandığı 2010'lu yıllara dönelim. O eski interneti hatırlayanlarınız var mı? YouTube'un aile dostu yapısı daha oluşmamışken,
Bu çocuğu!
daha kanunsuz olan bu çorak topraklarda jumpscare'lar ile dolu olan korkunçlu içerik adı altında videolar vardı.
Götüme soksunlar böyle kıvır.
Birkaç saniyelik gecikmeden sonra boom! Ürkütücü bir yüz monitörünüzün ortasında delik açılmasına sebep olurken altınıza yapmanız da cabasıydı. Peki bu kanunsuz ortamda içerikler daha güzel değil miydi? Sansürün olmadığı, özgürce dolanabileceğimiz bir evren. Artık hayal oldu, değil mi? O zaman kodumun YouTube'u, şu soktuğumun küfürlerini sansürleme işini kıssak mı acaba? YouTube Kids'e mi içerik üretiyorum lan ben? Topluluk kuralları gelince şu an dediğim her şey sansürleniyor. S**k, a**ık, göt, kaka, bok. Rahatça konuşamaz olduk bu internet. Aa, doğru lan. Sadece internet için değildi bu topluluk kuralları, değil mi? Neyse ya. Bu ortamda video üretmek bile benim için tam bir işkence haline geldi. Psikolojim jelibon oldu anasını satayım. Ulan şu videonun yapımını bile 3 ayda anca tamamlayabildim. O kadar isteksiz, o kadar ruhsuzum ki 150 kilo Discord moderatör... Ay sikeyim.